Merkezi Kayıt Kuruluşu sunar.
Efendim tabii ki e, piyasalarda öne çıkan en önemli haber dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı E Y T ile ilgiliydi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili. E, herkes konuştu. Acaba kırk dört kırk altı yaş mı olacak? Kadınlarda kırk altı, erkeklerde kırk sekiz yaş mı olacak? Yok efendim kırk sekiz yaş, elli yaş mı olacak? Ne olacak derken Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yaş sınırlandırmasını elinin tersiyle itti ve artık yaş sınırlaması yok. Emekliliğe hak kazanan, çalışma gününü dolduran, erkeklerde yirmi beş, kadınlarda yirmi yılını dolduran iki buçuk milyon vatandaşımız artık emekliliğe hak kazandı. Yaş sınırı olmaksızın iki buçuk, iki buçuk milyon vatandaşımız artık emekli olacak. Bizler de o emekliler grubuna dahil olduk diyoruz ve Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş karşımda. Tonguç Bey, emekli oldunuz mu siz de?
Ben daha olamadım Sami Bey.
Aa, ben sizden büyüğüm o zaman.
Benim, benim gibi genç, genç ve dinamik birinin yani
<laughs> Oo, çok. Vallahi yılbaşı hediyemi aldım Tonguç Bey bu sözlerle. <laughs>
Vallahi Sami Bey, e, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Aynen, aynen.
Yani e, şimdi en kötü şey mu- muallakta kalmak. Yani olacak mı olmayacak mı, nasıl olacak falan diye.
Evet.
E, ya benim biraz var zamanım ama çok değil. En azından bir yedi sene kurtarmış oldum.
Ben de.
E, ama şöyle de bir şey var. E, anladığım kadarıyla emekli olup çalışanlara da e, devam etmesi noktasında şirketlere de bazı e, ne diyelim ayrıcalıklar veya o vergi dilimlerinin düşürülmesi söz konusu. E, tam bir yılbaşı hediyesi oldu gerçekten.
Evet ya.
E, her, sizi de tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. yirmi beş yılımı doldurdum ben de. Yaşı bekliyordum zaten. Çoktan emekliliğe hak kazanmıştım ama yaşı bekliyordum. Ama e, ben de yani şöyle söyleyeyim Tonguç Bey, yirmi iki yaşımdan beri çalışıyorum. E, yani çok erken başladım çalışmaya. Oradan da söyleyeyim, bir yırtalım olayı. <laughs> Üniversitenin ikinci ya da üçüncü senesinden beri çalışıyorum. Hani bir yıl parasız çalıştığımı saymıyorum ama ondan sonraki dönemde işte rahmetli Deniz, e, Nezih Demirkent'in gazetesinde, Dünya Gazetesi'nde başladım çalışmaya. Üniversitenin o zaman üçüncü, dördüncü yıllarını orada geçirdim. Yani hem okudum hem çalıştım derler ya, öyle oldu aslında baktığınız zaman.
Evet.
Hem iktisat okudum hem de iktisadın okulunu Nezih Demirkent'in okulunda okudum. Dünya Gazetesi'nde. O bana çok büyük bir artı değer kazandırdı. Hep çalıştık. Siz de muhtemelen hayatımız çalışmakla geçmiştir. Büyük oranda, büyük olasılıkla. Bizim jenerasyonun zaten en büyük şeyi bu. Biz çok çalıştık deriz her zaman. Peki ne oldu iki bin yirmi ikiyi bir özetlesek şöyle bir, hani bir de çabuk unutuyoruz çünkü Tonguç Bey her şeyi. iki bin yirmi üçe de öyle bir isterseniz böyle güzel bir keyifli bir sohbetle devam edelim.
Şimdi e, geçen hafta sonu iki bin yirmi iki e, aslında bir özet geldi bana, açık konuşayım. Ben de bir yazı yazıyordum. E, şöyle çeyreklik çeyreklik e, neler olmuş diye baktığımda e, hep şeyi görüyorum.
Evet.
Yani orada tabii daha majör şeyler anlatılmış liste içerisinde. Bir kere bu Dünya Bankası, I M F gibi kurumların e, yılın başından sonuna doğru hep bir e, büyüme beklentilerini azalttığı bir yıl yaşadık iki bin yirmi ikide. Aynı zamanda yılın başından sonuna doğru da merkez bankalarının, tabii bizimkini dışarıda bırakıyorum, özellikle işte yurt dışındaki majör merkez bankalarında e, faiz artışları e, haberleri gelmiş. E, bunun yanı sıra İngiltere'de enteresan bir e, işte başkan e, ya da başbakan diyelim, e, işte seçildi, kısa süreli kaldı, gitti falan. Orada bir siyasi e, durum söz konusu olmuş. E, ve şey yapmışız, yani büyümede beklentileri azaltmışız, faizleri yükseltmişiz. Hani küresel olarak baktığımızda e, bir de içeriyle dışarısı çok ayrışmış. Yani yurt içindeki gelişmelerle, hani finansal açıdan fiyatlamalarla e, yurt dışındakiler çok ayrışmış. Dolayısıyla e, mesela bize her sabah bir şey geliyor. E, işte geçen senenin aynı tarihiyle bu senenin e, aynı tarihinin şeyini kıyaslaması hani piyasalar açısından. E, ons altında neredeyse hiçbir fiyat değişimi yok.
Değil mi?
E, özellikle kripto varlıklar içerisinde Bitcoin'de en son baktığımda galiba yüzde yetmişe varan bir geri çekilme vardı. E, hani en en e, böyle e, beni etkileyen diyelim ya da en bizim için önemli olan fiyatlamalarda Borsa İstanbul'da da yüzde iki yüze yakın bir yükseliş var. Yani baktığımızda e, Amerikan borsaları önderliğinde yurt dışında borsalar, kripto varlıklar aşağı geliyor. E, yılın neredeyse on ayı e, efendim söyleyeyim faiz artışları, güçlü bir dolar, yükselen tahvil faizleri. E, son iki aya geldiğimizde yurt dışında bu ivme biraz tersine dönüyor. Ama borsalar yurt dışında aşağı, e, kripto varlıklar aşağı, e, altın da yani dolar bazlı ons altında da galiba geçen sene bin sekiz yüz otuz beşti kapanışı. İşte aşağı yukarı e, herhangi bir değişim olmadığı bir, yani aşağı gelse de sonra toparlayarak bir yıl yaşıyoruz. İçeride borsa muhteşem bir performans, yüksek enflasyon, faiz indiren bir merkez bankası e, ve ümitlerimizi ya da umutlarımızı diyelim iki bin yirmi üçe taşıdığımız e, bir yıl gibi gözüküyor ekonomik açıdan. Yani borsa vesaire, hani bunlar biraz daha e, şey olabilir, belli kitlelerin e, takip ettiği yatırım ürünleri olabilir. Ama ekonomik açıdan da işte enflasyonun düşmesi, büyümenin tekrar ivme kazanması, e, birçok konuda cari açığın işte tekrar artıya geçmesi gibi noktalarda Türkiye iki bin yirmi üçe bazı beklentilerini taşıyarak giriyor. Ee, biraz da yılın yorgunluğu da var üzerinde, neden anlamadım ama gerçekten çok hareketli, hem siyasi hem piyasalar açısından çok fazla e, haber akışını takip etmeniz ve karar vermeniz gereken bir e, yıl yaşadık. Biliyorsunuz kur hareketi oldu. Buna bağlı işte on, yani belki gram altında aynı hareketi gördük. Borsa çok yukarı aşağı hareket ettiği dönemler oldu. E, ama sonuçta yılın sonunda e, ne diyoruz? En önemli şey sağlıkmış, e, en önemli şey huzurmuş. E, sevdiklerimizle birlikte, e, evet biz burada her gün sizlerle de işte rakamları değerlendiriyoruz ama e, arka planda gerçekten hayatı da e, doya doya yaşamak gereken bir e, yıl özeti benim için e, var. Ben de on yedi yaşından beri çalışıyorum. E, emeklilik noktasında değil ama bu yaştan sonra artık biraz daha e, anlamlı çalışmanın, <laughs> anlamlı çalışmanın da önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Şimdi e, aslında çok önemli bir konuya değindiniz. Öyle satır aralarında geçti ama ben hep şu cımbızla bir çekeyim. Yorulduk bu sene. Yani iki bin yirmi iki yılında yorulduk.
Evet.
Zihinler yoruldu. Daha çok zihinler yoruldu. Ee, ben hani otuz yıllık meslek hayatımda son iki yılda, özellikle son bir buçuk yılda ama iki bin yirmi ikide yoğun şekilde mesela her gece o saat on ikide resmi gazeteye bakıp öyle yatar oldum. Ya bu çok yapmadığımız bir şeydi bizim. <laughs> Yani pek çok kişide de onu görüyorum.
Doğru.
Yani yatmadan bir bakayım resmi gazetede ne yayınlanmış. İki, bu kadar çok kendimizi güncellediğimizi hatırlamıyorum ben meslek hayatımızda. Yani her gün bu yoğun dünyanın yoğun gündemi tabii ki sadece bizde de değil. Bu krizler, ekonomideki yaşananlar, yani her gün yaşadığımız yeni bir olay, kendimizi böyle sürekli güncellememiz gereken, her dakika tetikte olmamız gereken, bu kadar çok tetikte olmak belki de bizi bu kadar çok yordu. Çünkü bir de doğru bilgileri ve tarafsız bir şekilde, doğru bir şekilde verebilmeniz lazım izleyicilere. Çünkü herkes bu kadar gündemi yoğun takip ederse ülke zaten, insanlar zaten kat be kat fazla yorulur. O insanlar çalışıp hayatlarını devam ettirmeye, idame ettirmek için mücadele ederken bir de bunlarla yormayalım diye sizler bizler yorulduk, ekstradan doğru bilgileri verelim diye. Bu yorgunluk bence iki bin yirmi iki yılındaki en önemli başımıza gelen, özellikle bizlerin ve herkesin en çok e, yaşadığımız en büyük sorunlardan biri diyebilir miyiz sevgili üstadım?
Şimdi Sami Bey şöyle bir şey var. Herhalde hepimizin e, artık zihninde bir salgın e, sonrası o hani salgında zaten bir sağlık tedirginliğimiz vardı ya, yani maske takalım, ona yaklaşmayalım, elimizi yıkayalım, şuradan uzak duralım, yakınımızda biri öksürdüğünde, hapşırdığında vesaire, hani o bir şey tedirginliği oluştu. Yani vücudun o e, riske karşı oluşturduğu bir reaksiyon vardı. Ben kendi adıma öyle söyleyeyim. Çok uzun, yani bir iki sene böyle yaşadık.
Evet.
Şimdi tam o geçti dedik. E, bu sefer de parasal anlamda bir e, şey oldu. Yani işte enflasyon yükseldi, kur hareket etti, borsa hareket etti falan. Dolayısıyla e, burada da insanların finansal olarak kendi paralarını en azından koruyabilme veya geçimini sağlayabilme noktasında da bir e, o nasıl hani sağlık konusunda reaksiyonu veriyorsa vücut, beyin tekrar ne yapmam gerekiyor, ne almam lazım? Yani bugün e, altın aldım ama borsa daha çok çıktı ya da arkadaşım araba almış, o şu kadar kazandı, ben hala paramı bankada tutuyorum falan gibi e, iki buçuk üç sene neredeyse aşağı yukarı hem sağlık tarafı için hem parasal açıdan insanların birçok konuda böyle bir e, çok aktif bir şekilde uyanık olması gerektiği yıllar yaşadık. İşte sizin söylediğiniz o yorgunluk bence, tabii siz de bir yayıncı olarak, bizler yorumcu olarak ben ne diyeceğim, neyi anlatmam lazım, neyi ön plana çıkarmam lazım, hep bunların e, şeyi oldu, yani bir baskısı olduğunu ben düşünüyorum. Diyeceksiniz ki bütün yıllar güllük gülistanlık mı geçti? Hayır, ama bu salgın, salgın e, o dediğim reaksiyonu vücudumuzun, beynimizin hep tetikte olma e, isteğini, inanın yani böyle oturup bir çay içtiğinizde bile ya ben acaba işte bu çay bardağı iyi yıkanmış mıdır, şu şöyle, yani devamlı bir e, en mutlu olabileceğiniz, en huzurlu olabileceğiniz anda bile hep kafanızda bir ya maddi ya işte bu sağlıksal <laughs> diyelim bir şey var, yani bir tedirginlik var.
Yo yo. Var var var.
E, evet, ya o da vücudu yoruyor, yani şey olarak zihni de yoruyor. E, ama şöyle yapalım bence, e, iyisiyle kötüsüyle bir yılda bitirdik. E, ama buradan anladığımız sonuçlar olsun hepimiz için. E, yani gencimizden yaşlısına bu yıl neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım. E, önümüzdeki yıllarda kendim için, çalıştığım ortam için ya da etrafımdakiler için daha iyi ne yapabilirim? E, ben her sene bunun e, şeyini yapmaya çalışıyorum. Yani bir muhasebesini yapmaya çalışıyorum ama hani yapabilirimle yıl başında başlayıp yıl sonunda o istediklerimiz oluyor mu bilmiyorum ama bir yol haritası olması lazım insanın.
Muhasebesini. Hedefler tutuyor mu? <laughs>
Dolayısıyla Hepimiz daha güzel bir dünyada yaşamak istiyoruz. Ama bunun için üstümüze düşeni de en iyi şekilde yapmamız gerekiyor. Ne yapabilirsek. E, dolayısıyla belki yeni yıla biraz bunu düşünüp, evet para önemli bir şey, ekonomi çok önemli bir şey. Ama e, bundan daha önemli şeyler de hayatta olduğunu unutmadığımız bir iki üç yıl yaşadığımız, hatta bu yılın da içinde dahil olduğu e, bir e, ruh haliyle ben herhalde yeni yıla gireceğim gibi gözüküyor.
Şimdi bu iki bin yirmi iki yılı, bugün çok rakamları konuşmayalım istiyorum ben. Zaten hep biz yıl boyunca rakamları konuştuk. iki bin yirmi iki yılı düşündüğümde hep şunu aklıma geldi benim. İlk altı ay hep doları konuştuk. Yani ağırlıklı olarak doları konuştuk. İkinci altı ayda doları unuttuk, borsayı konuşmaya başladık. <laughs> Ama bu arada çok doğru bir şey söylediniz yine. Biraz daha geri sararsak iki bin yirmi birin yazından itibaren de şu çok konuşuldu. İşte ev ve araba. Bir kere evini ve arabasını satıp yeni ev ve araba almayanlar ah vah dedi bu defa. Ev araba alanlar ciddi karlar etti, elde etti. Ama bekleyelim daha belki de düşer mi diyenler de büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü dörde beşe katladı ev araba fiyatları. Yani bir de böyle bir hayal kırıklığı oldu. Yani ev ve araba konusunda özellikle. Yani dünyanın neresinde bir ev ve araba yatırım aracı olarak karşımıza çıkabilir? Yani büyük bir komedi bu. Yani biz de gördük bunu. Ama dolar ilk altı ay tahtını korudu, ikinci altı ay tahtını borsaya bıraktı.
Garajlarda
Şimdi iki bin yirmi üç yılında hangisini daha fazla konuşacağız Tonguç Bey?
Ee, şöyle ben düşünüyorum. Bir kere iki bin yirmi üçte büyümeyi daha çok konuşacağız. Yani iki bin yirmi ikide bence e, hani veri akışı olarak böyle baktığımızda ekonomik ne konuştuk?
Hmm.
Hani rakamlar haricinde enflasyon, faiz artışı. Yani dünyada hani baktığımızda ve yani bizde de faiz indirimi oldu ama onları çok konuşmadık yani içeride bence. Daha çok enflasyon ve dünyadaki faiz artışlarını konuştuk. Şimdi iki bin yirmi üçte e, resesyon resesyon deniyor ama şu kadar büyüdük, bu kadar büyüyemedik efendime söyleyeyim ve buna karşı da merkez bankalarının tavırları veya ekonominin durumu. Dolayısıyla ben iki bin yirmi üçte en çok büyümeyi konuşacağımızı düşünüyorum. Yani Türkiye açısından da değil, küresel anlamda. Ama fiyatlama açısından en çok konuşabileceğimiz ürünlerin başında borsalar hala gelebilir. Ama bunu negatif mi, pozitif mi anlamda konuşacağız ondan emin değilim. Bakın kripto varlıklar yüzde yetmiş gerilemiş. Yani ben yatırım yapanların, bizi dinleyenlerin şunu anlamasını istiyorum. Dünya bir Devam eden döngüler silsilesinde e, evet e, hareket ediyor. Ama bir şeyin, işte ev dediğiniz, araba dediğiniz, ne, neyse borsa, her zaman çıkacağı veya her zaman düşeceği diye e, bir durum söz konusu değil. Yani sonsuza kadar bir şey yükselip bir şey düşemez. Dolayısıyla e, o ürünün, yani yılın ürününü seçmeniz lazım. Bunda hemfikirim. Veya ortalarda kalmak istiyorsanız, yani ev, araba alan yerine mevduatta paranızı tuttunuz ve adamın parası beş katına çıkmışken sizinki işte iki katına veya nasıl diyeyim yüzde otuz çıkmışsa, örnek veriyorum bileşikte. Evet, siz burada bir doğru karar veremediğiniz gibi gözüküyor. Dolayısıyla zamanımız kalır kalmaz ben iki bin yirmi üçte altının ön planda olabileceğini düşünüyorum. Ama hala borsalarında konuşulacağını düşünüyorum. Fakat iki bin yirmi üçte bir portföy yapsam daha dengeli bir portföy yaparım. Daha riskli değil.
Kesin.
Yani altın, evet borsa, e, hatta karma ve bileşik fon gibi biraz profesyonellere devredeceğim bir nokta ve belki de yüzde yirmi beşlik bir kısmı da elimin altında olabilecek bir e, repo dersiniz, ne bileyim gecelik dersiniz.
Kesinlikle. Çok doğru.
Yani orada fiyat hareketlerinde elimin altında para olabilir veya gidip arsa alacağınız zaman, örnek veriyorum, veya çok uygun bir konut çıktığı zaman, hani bir e, öyle şeyler oluyor e, yıl içerisinde, çok daha dengeli bir portföy yaparım ve e, çok uç noktalarda bir gelir elde etmek yerine iki bin yirmi üçte paramı korumanın gerçekten e, önemli olduğu bir yıl olacağını, büyüme ivmesinin dünyada düşeceği için de işime dört elle sarılıp e, çalışmanın e, maaşların da önemli olacağı bir yıl olduğunu unutmadan hareket etmem gerekiyor. Şimdi biz bu yıl biraz e, şeyi unuttuk. Yani borsada para kazanırım, altında kazanırım, tamam işte güçte ne işim var gibi. Bu çok yanlış bir şey. E, herkes işine dört elle sarılması lazım. Evet, yatırım yapmaya devam edecek. Ama iki bin yirmi üçte bence büyüme, altın ve borsa e, iyi ya da kötü anlamda, yani en çok konuşacağımız bu üçlü olabilir diye düşünüyorum.
Evet, altın ve borsanın iki bin yirmi üçte ben de en çok tercih edilen iki yatırım aracı olacağını ama bunun yanında sizin de söylediğiniz gibi özellikle borsaya yeni giren yatırımcılar için de e, yatırım fonlarının aslında bir, yani tek başına araba kullanmak yerine yanında bir profesyonel bir şoför olursa, yani yolda arada kestirip uyuma şansınıza da sahip olursunuz.
Evet.
Bir de enerjiniz burada bitmez. Kat be kat yorulmamış olursunuz. Şimdi büyüme dediniz ya, büyüme çok konuşulacak ama iki bin yirmi iki yılında büyüme çok konuşuldu belki de ve çok da önemsendi, çok da önemli ama büyümenin e, kalkınarak, kalkınarak büyümenin aslında konuşulması gerekirken biz tüketerek ve harcayarak, borçlanarak büyümeyi tercih ettik. Şimdi kalkınarak büyümenin umuyorum daha çok konuşulduğu bir iki bin yirmi üç olur ama ilk altı ay bunu beklemiyorum çünkü e, Gevşek para politikası izlenecek. Seçime giden bir hükümet zaten sıkı para politikası izlemez. Ama üretmeden, üretmeyi bakın unutuyoruz. Yani çok güzel fabrikalarımız var, sanayi kuruluşlarımız var. Bu arada hakkını yememek lazım. Bence dünyanın en iyi finansal altyapısına sahip olan, bankacılık yapısına sahip olan ülke Türkiye. Avrupa'nın pek çok ülkesinden çok daha güçlü teknolojik altyapısıyla ve finansal altyapısı. Koskoca İsviçre bankalarının sallantıda olduğunu haberlerini tartıştık burada. Ya bu, bu kadar güzel finansal altyapımız varken, sanayi altyapımız varken daha çok üreterek büyümek tercih edilmesi gerekmiyor mu? Yani üreterek aslında enflasyonu da düşürebiliriz. Yani o kadar çok belli ki bu kural.
Şimdi Sami Bey, Türkiye'de şöyle bir şey var. Ee, bence bu kafa yorma meselesini bazı şeylere e, ya şey yapamıyoruz, e, bize çok zor geliyor bazı alanlarda.
Basite kaçıyoruz.
Çok değerli insanlar var, kurumlar var bu arada. Onların örneklerinden giderek söylüyorum. Yani bir e, basitleştirdiğimiz bir ticari sistemimiz var. Alalım, satalım, işte yerimizde yani duralım, bize de çok dokunmasınlar. E, belki bürokratik bazı sıkıntılar da olabilir bazı girişimler için. Ama söylediğinize çok katılıyorum. E, yani teknolojik olarak hani genç genç zihinler, bunların önü açıldığında yapabilecekleri, e, bu noktada Türkiye'nin e, ortaya çıkardığı ürünler de var. Yani biz hani hiçbir şey yapamayan veya çok kafamız çalışmayan bir millet değiliz.
Kesinlikle.
Gerçekten e, işimize sarıldığımızda e, yani kafa yorma meselesine geleceğim ve bizim önümüz açıldığında yani bizim yapamayacağımız bir şey yok, öyle söyleyeyim. Yani biz yani Avrupa diyoruz, Amerika diyoruz ama hani onlar da böyle e, doğduktan sonra bir anda bizden üç e, beyin yukarıda e, yaşamaya başlamıyorlar. E, fırsatları ve imkanları daha iyi olduğu için e, ve oraya yönelen kişilerin adedi fazla olduğu için içeriden elenenler bir e, şey çıkarıyor tabii ki. Yani bir daha kaliteli bir e, durum ortaya koyabiliyorlar. Yani Türk e, Türk bence yani bizim hem e, kültürümüz hem dünyaya bakış açımız, yani daha fazla dünyanın içinde olduğumuz birçok millet var. Yani bir Amerikalı işte Türkiye'de, Türkiye'nin, Kongo'nun, ne bileyim bazen işte Afganistan'ın yerini bile bilmeyebilir. Ama biz bir noktada çok açık bir milletiz. Yani birçok konuda bilgi alabiliyoruz. Yalnız yapmamız gereken işimizi ya da bu söylediğiniz aynen yani e, katma değer yaratacak, kendimizi geliştirecek, dünyayla da olan entegrasyonu sağlayarak işimizi daha planlı bir şekilde ve giderek büyütmeye çalışarak hareket etmemiz lazım.
Şimdi hı.
E, o dedim ya biraz önce, yani böyle bir işte alalım satalım, hani bizim işimiz o değil. Yeni jenerasyon, yani ikinci nesil, şirketlerin ikinci nesli çok daha dinamik, çok daha risk almaya müsait. E, işte bu neslin e, yeni şeyi yakalaması lazım. Yeni e, ne diyelim hani iki bin sonrasındaki o ivmeyi yakalayıp biraz da babaları ikna ederek aslında e, Türkiye'nin şirketlerinin de çok değerli bir şekilde dünyada büyüyebileceğini, şimdi bazı isimler söylemek istemiyorum. Hani borsada da aslında halka açık şirketleri var, büyük holdinglerimiz. Bunların sayısı artması gerekiyor.
Şimdi
Yani bir, iki, üç değil, elli tane, yetmiş tane, yüz tane büyük holdingimiz ve bunların da e, çok e, net bir şekilde dinamik yapısıyla dünyaya da açılarak e, Türkiye'nin ön, önünü açıp ilerlemesi gerekiyor. Dolayısıyla yerimizde oturmayacağız, düşüneceğiz, plan yapacağız, çalışacağız. Yani bu bunun haricinde bir şey e, bir de önümüz açılacak. Yani biz bu işleri yapmak istiyoruz dediğimizde e, ülke olarak da bu işin önünü açarsak e, bence e, yani büyümedir, işte gazdır, petroldür, e, enflasyondur falan bunlar evet ama e, kalıcı bir gelecekte çocuklarımıza daha iyi bir Türkiye için mutlaka bu üç başlığı e, düşüneceğiz, plan yapacağız, çalışacağız e, ve e, bundan da hiç gocunmayacağız. Başka türlü bu iş e, hala biz hani konuşuruz, işte büyürüz, küçülürüz falan ama e, ilerleme kaydedemeyiz. Bunu mutlaka e, tüm firmalarımızın e, düşünerek hareket etmesi iki bin yirmi üçte en azından çok önemli olur diye düşünüyorum.
bugün bugün bir anlamda e, ekonomide laf lafı açıyor programı gibi oldu bu Tonguç Bey. E, gayet de keyifli bir şekilde e, yine arşivlere girecek ve güncelliğini kaybetmeyecek bir sohbet oldu. Bu arada şunu da söyleyelim mesela Tonguç Bey. E, sizinle benim hani gençlik yıllarımızda biz hep şunu talep ederdik. E, sonda da böyle kapatmış olalım. Bize balık tutmayı öğretin, balık vermeyin derdik. Şimdi gençler, e, üniversitede bir altı yıl hocalık yaptım ben. Gençler şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bize balık tutmayı öğretmeyin. Bize balık tutacağımız ortamı hazırlayın. Bu dediğiniz işte iklim, yatırım iklimi, üretim iklimi, gençlerin özellikle zekasını araştırma geliştirmede arakla getirden araştır geliştire dönüştürme hikayesinde biz ülke olarak, büyükler olarak, yöneticiler olarak, ülkeyi yönetenler olarak bu girişimcilik iklimini, düşüncenin inovasyonla katma değerli fikirlerin paraya geçme hikayesi için iklimi güzelleştirirsek, pusulu havaları ortadan kaldırırsak, böyle bahar rüzgarları estirirsek, bu rüzgarları arkasına alan gençler neler yapar neler diyelim ve bugün noktayı koyalım.
Yeni yılınızı kutluyorum ben de. Çok teşekkür ederim. Seneye görüşürüz inşallah.
Ben de yeni yılınızı kutluyorum. Tüm kanala selamlar. Yeni yılda tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Evet, böylelikle piyasa yönüne de noktayı koyduk. Hakikaten e, tarihe geçecek bir piyasa yönü oldu. Televizyonculuk tarihine geçecek güzel bir sohbet yaptığımızı düşünüyorum. Umarım siz de benim gibi, bizim gibi düşünüyorsunuzdur. Kısa bir ara, reklamdan sonra beklenti raporunda karşınızdayım.
Merkezi Kayıt Kuruluşu sundu.